Onun için Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de hangi surede? Mü'minin suresi seksen dört ve seksen dokuzuncu ayet-i kerimede deistlere sesleniyor. Yani Allahu Teala vardır, yaratandır ama hakim ve hüküm sahibi değildir diyenlere ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Kul limenil ardu ve men fiha in kuntum ta'lemun. De ki eğer biliyorsanız söyleyin. Yeryüzü ve onun içinde var olan kimindir? Seyekulune lillahi kul efela tezekkerun diyor. Onlar diyecekler ki kimler? Allahu Teala'nın var olduğunu, her şeyi yarattığını ama kanun ve hüküm koymayan, yaratma vasfını elinden aldığını söyleyenler diyecekler ki seyekulune, diyecekler ki lillahi, Allahu Teala'dır. Evreni, uzayı, fezayı, sonsuzluğu yaratan Allah'tır. Ondan sonra Allahu Teala bu sefer bir daha soruyor. Diyor ki kul efela tezekkerun. Yine de öğüt almayacak mısınız? Yani Allah sizi yarattı. Allah evreni, uzayı, fezayı yarattı. Yine de akıl etmeyecek misiniz? Üzerine düşünmeyecek misiniz? Buradan bir ders, bir ibret çıkarmayacak mısınız? Aynı keza bir daha soruyor. Kul men rabbu semavati ve seb'a rabbul arşul azim diyor. De ki yedi göğü ve semayı ve arşı kim yarattı? Kimlere? Yeryüzünde kendisini Allahu Teala'nın var olduğunu söyleyen, hatta Mekke müşriklerine bugünkü kendisini deist olarak tarif edip ben Allah'a inanıyorum, ne Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, ne İsa Aleyhisselam'a, ne var olan hiçbir peygambere inanmıyorum. Allah hiçbir Resul ve Nebi göndermemiş diyen insana Allahu Teala böyle sesleniyor. Onlara diyor ki yeri ve göğü, yedi göğü, arşı, bütün muazzamlığı kim yarattı? Ne diyeceklermiş? Seyekulûne lillahi efelâ tettekûn diyor. Evet, onlar diyecekler ki yine Allahu Teala. Allahu Teala yarattı yani. Allahu Teala her şeyi yoktan var etti. Peki devamda ne diyor Allahu Teala? Yine sakınmayacak mısınız? Yani buradan ders alıp da bu kadar muazzam şeyi yaratan, evreni, uzayı, fezayı, sonsuzluğu yaratan katrilyonlarca melek, muazzam sayıda insan, insan aklını tazavvur edemediği bir dünyada müthiş bir meyveden, gıdadan, zebzeden, İnsan aklının tazavvur edebildiği ve edemediği her inceliğe kadar yaratan Allahu Teala'dan sakınmayacak mısınız diyor. Yani o yarattıysa bunu kabul ediyorsanız niye ondan sakınmıyorsunuz? Sakınmak nedir? Ona, ondan korkmak, onun senin üzerindeki hakkını hatırlamak olarak tarif ediyor. Aynı ayet-i kerimede Allahu Teala böyle öyle olacağını söylüyor. Sonra gene soruyor. Kul men biyedihi melekutu kullu şeyin ve huve yuciru ve la yucaru aleyhi in kuntum ta'lemun. De ki eğer biliyorsanız söyleyin. Her şeyin mahluk, melekutu, mülk ve yönetimi kimin elindedir? Yani bu dünyayı, evreni, uzayı, fezayı muazzam bir düzenle kim yönetiyor? Onlar ne diyecekmiş?
Kimin elindedir ki o koruyor, kolluyor, kendisi muazzam bir şekilde elinde tutuyor. Seyekulûne lillahi diyecekler ki Allahu Teala. Muhakkak ki Allah'tır. Bugün bir deiste sorsanız, deseniz ki bu evrenin uzayı, fezayı kim yarattı Allah? Kim gücü ve otoritesiyle ayakta tutuyor? Kim güneşi, yıldızları, evreni, bütün semavatı ayakta tutuyor? Onun düzenini, her şeyini tasarlamış ve işletiyor. Allah diyecekler. Ondan sonra ayet-i kerimede فَاَنَّ تُسْحَرُونَ ve öyleyse nasıl oluyor da hala aldanıyorsunuz? Hala kendinizi yalanlarla kandırıyor. Allahu Teala'nın insan üzerinde hakimiyetini inkar edip kendinizi bir noktada batıla şartlandırıyorsunuz. Bugün Allahu Teala Kur'an'da bir ayet gönderdi mi? Bir Resul Nebi gönderdi mi? Veya gökten insanlara seslendi mi? Dedi mi ki onlara ben bir Resul ve Nebi göndermiyorum. Ben bir peygamber göndermiyorum. Ben hiçbir şekilde sizinle alakalı bir muhakeme, mahşer, ceza, hukuk hiçbir şeyim yok diye insanlara haber verdi mi? Hayır. İnsanoğlu buna nereden vardı bu kanıya? Elbette ki kendi nefis ve egolarından başka bir şey değildir. İnsanoğlu kendini yalana inandırdı ve bu yalan üzerinden sümme aşallahu Teala inkar yoluna başvurdu. İşte Müminun suresi seksen dört ve seksen dokuzuncu ayet-i kerimede Allahu Teala Mekke müşrikleri o dönemin deistlerine bu şekilde soru soruyor ve verecekleri cevabın da bu olduğunu söylüyor. Çünkü Mekke müşrikleri Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a diyorlardı ki ya Muhammed, bizim üç yüz altmış mef'i putumuz var. Onların sırtından geçiniyoruz. Onlardan nemalanıyoruz. Peki senin bir Rabbin bana ne, bize ne verebilir? Yani üç yüz altmış put zor bizi bu çevre kabileleri, milletleri, toplulukları Mekke'ye, Ukaz panayırına getirtiyor. Onların sırtından ticaret yapıyoruz, para kazanıyoruz. Peki Allah ne bize vaat ediyor? Yani onun dünyevi mef'i vaatleri nedir? Ahiretsel olarak düşünmüyordu. Onlar Allah'ın var olduğunu biliyorlardı ama diyorlardı ki ya Muhammed, Allahu Teala'nın var olduğunu biz kabul ediyoruz. Yalnız Allah bize müdahale etmez. Bize karışmaz. Biz ne yaparız? Darun Nedve'de oturur, orada kararlarımızı alırız. Bizim için iyi olanı yaparız, iyi olmandan, olmayandan kaçarız, kaçınırız diyerek kendilerince nefislerine ve egolarına göre bir din oluşturmuş. Bu dini peygambersiz kabul ediyor. Ne işlerine gelse yapıyor, ne gelmiyorsa terk ediyorlardı. Onun için aslında deizm en büyük zulüm kabul edilen Kur'an'da ayetlerle bildirilen şirkin bir benzeridir. Mesela şirk nedir? Şirk herhangi bir şey Allah'a şerik koşmaktır. Ama gerçekten deist anlayışta insan kendi nefsini Allah'a şerik koşar. Allah'ı hükümsüz kılar. Der ki sümme aşa, sen yarattın, sen var ettin, sen muazzam bir kuvvet ve kudret sahibisin. Yalnız bizi idare edemeyecek kadar acizsin. Onun için senin bu acziyetini bildiğimiz için biz kendimizi idare edeceğiz. Genellikle bu inançta, deist inançta kimler vardır? Laikler vardır. Yani hakkı örten, doğruları örten, nefislerine göre helal ve harama, doğru ve yanlışa karar veren sapık düşüncede insanlar var. Onun için Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Lokman suresinde Hazreti Lokman'ın on üçüncü ayet-i kerimede oğluna öğüdünden bahseder. Ne öğüdü?
Evladına diyor ki ve iz kâle Lokmanu, Hazreti Lokman aleyhisselam dedi ki libnihi ve huve ya'izuhu ya buneyya la yuşriku billahi inne şirke le zulmun azime. Diyor ki Lokman aleyhisselam kendi oğluna şöyle öğüt verdi. Kur'an-ı Kerim'de bildirildiği üzerine şöyle bir öğütte bulunmuş. Demiş ki ey oğlum, ey yavrucuğum, Allah'tan başkasına ilahlık yakışmaz. Yani Allah'tan başkasını sakın ki Rabbine ortak ve şerik etme. Çünkü şirkten daha korkunç bir zulüm ve şirkten daha alçak bir yöntem yoktur. Çünkü Allahu Teala şirki asla bağışlamayacağını, yani ben size şunu söyleyeyim. Mekke müşrikleri Peygamber aleyh, Peygamber aleyhissalatü vesselama düşmanlıklarının sebebini Resulullah aleyhissalatü vesselama açık ve net olarak söylediler. Dediler ki ya Resulullah, biz, biz kendi mef'i sistemimizi kurmuşuz. Allahu Teala'nın bu sisteme müdahalesini istemiyoruz. Biz doğrularımızı, yanlışlarımızı, her şeyimizi kendimiz belirledik. Eğer Allahu Teala gelir de bizim nefsimize, işimize gelmeyen şeylere müdahale ederse biz bu işi istemiyoruz. Hatta Peygamber aleyhissalatü vesselama sünnette bazı hadisler var. Orada açıkça bazı şeyler de teklif ediyorlar. Mesela diyorlar ki ya Muhammed, Lat ve Uzza'yı da Kur'an'a sok. O da ilah olarak bizde devam etsin. Aynı keza ya Muhammed falan şeyi kaldır, falan şeyi sok Allah'ın kitabına. Olmadı, Allah'a muhalefet ediyor. Yani sanki Nebi aleyhissalatü vesselamın elinde bir şey varmış gibi, sanki Resulullah aleyhissalatü vesselam bu vahiyi kendi nefsine göre belirleyebiliyormuşçasına peygamberi de kendileri gibi deist olmaya, Allah'a karşı gelmeye, hükümlerine muhalefet etmeye ve Allah'ın emirleriyle oynamaya davet ettiler. Allahu Teala onun için Necm suresinde açık ve net olarak Hakka suresinde o peygamberin de Allahu Teala'nın vahiysinden gayrı bir şey yapmayacağını, mutlak vahiye tabi olduğunu, o egosundan, nefsinden bu dine bir şey katamayacağını, her ne konuşuyorsa, ne emrediyorsa Allah'ın emri olduğunu ortaya koyarak aslında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın asla ve asla Rabbine itiraz etmediğini ve edemeyeceğini, etme şanslarının da olmadığını dile getirir. Onun için Lokman suresinde de Allahu Teala açık ve net olarak Hazreti Lokman'ın kendi çocuğuna nasihatinde ey oğulcuğum sakın Allah'a şerik koşma. Çünkü şirk en büyük zulüm, en karanlık yöntem ve Allahu Teala'nın gadab edeceği, asla merhamet etmeyeceği en kötü fiildir diyerek ondan onu sakındırmış. Bugün kim olursa olsun, istiyorsanız bir mealci olsun, istiyorsanız bir deist olsun, kalkıp derse ki sümme aşağı Allahu Teala'nın konuşmayacağı yerde ben konuşurum. Bu Allahu Teala'ya şirk koşan bir adamdır. Velev ki egosunu, velev ki nefsini, velev ki ideolojisini, velev ki başka bir şeyini Allahu Teala'ya şirk koşsun, her şekilde küfür ve şirktir.
Ve bu şirk de affı olmayan bir günahtır. Yani mesela bazen adam diyor ki, diyorlar mesela oturup konuştuğum bazen insanlar oluyor. Ya diyorlar ki en azından deistler Allah'a inanıyor. Aslında deistler Allah'a en büyük iftirayı atıyorlar. Komünist diyor ki Allah yok. Ateist diyor ki Allah yok. Allah'ı inkar ediyor, küfrünü açıkça ortaya koyuyor. Ama deizm diyor ki Allah var ama sümme aş Allah bizi yönetemeyecek kadar iradesizdir. Allahu Teala evreni, uzayı, fezayı bir saat gibi yaratmış, işleyişini kurmuş ve bizi kendi halimize bırakmış. E Allahu Teala bir, bir karıncanın, bir hayvanın en ufak bir şeyin bile Kur'an ile ayetlerde bildirdiği üzerine Allah arıya vahyettiğini, karıncaya vahyettiğini, yeryüzünde yarattığı bütün mahlukata belli bir ahenk ve düzen, belli bir irade, irade demeyelim de belli bir içgüdü vermiş ve onların bu işleyişini onlara sağlattırırken insan denilen eşref-i mahluk olan, en mükemmel şekilde yaratılan kulunu neden kendi haline bıraksın?